Rusya ile Ukrayna arasında devam eden savaş on üçüncü gününde. Putin ve Zelenski'den açıklamalar. Gecenin ilerleyen dakikalarında her daim açıklamalar gündeme düşüyor sevgili izleyenlerimiz ve bu gündeme düşen açıklamalar arasında da önemli bir şekilde çağrılar da yer alıyor. İşte o açıklamalara hemen şöyle bir göz atacağız sevgili izleyenlerimiz. Ukrayna'daki Rus işgalinin on üçüncü gününe şu anda girmiş bulunmaktayız ve cephede tıkanan Rus birlikleri sivillerin e, tahliyesi Kiev, Harkov, e, Çernov, Rumi ve Mariupol kentlerinde de geçişi ate-, geçici ateşkes ilan edilmişti biliyorsunuz ve sivillerin o bölgelerden uzaklaştırılması için şu anda çalışmalar da devam ediyor. Ve e, işte neler yaşanıyor bu süre içerisinde? E, Zelenski e, efendim başkanlık ofisinden halka seslendi. Müzakerelere devam mesajını verirken Rusya Devlet Başkanı Putin'den asker açıklaması gündeme düştü ve işte o açıklamalar içerisinde neler söylendi? Putin'den asker açıklaması. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'daki askeri eylemlerde zorunlu askerlik yapanların yer almadığını belirterek yedekte olan askerler de ek olarak çağrılmayacaktır dedi. Kremlin sarayında yapılan açıklama bu yönde oldu ve Putin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle de bir görüntü yayımladı ve kadınların sekiz Mart ile kutlanan Kadınların sekiz Mart ile kutlayan Putin, küresel ekonomik zorluklar ile askeri çatışmaların yaşandığı dönemden geçildiğini ve ülkedeki hamile kadınlar ile düşük gelirli ailelere maddi desteğin sağlanacağını söyledi. Rus ordusunun Ukrayna'daki askeri eylemlerine değinen Putin şöyle devam etti. Zorunlu askerlik yapanların askeri eylemlerde yer almadığını ve yer almayacağını belirtmek istiyorum. Yedekli olan askerler de ek olarak çağrılmayacak. Belirlenen hedefler ancak profesyonel askerler tarafından hallediliyor. Onların Rus halkı için güvenlik ve barışı güvenilir şekilde sağlayacağından eminim şeklinde açıklamalar gece yarısı gündeme düşen haber başlıklarında yer aldı. Peki Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski neler söyledi? Başkanlık ofisinden yapmış olduğu konuşmasında e, Kiev'de kalıyorum, saklanmıyorum, kimseden korkmuyorum şeklinde bir açıklama Zelenski'den dünyaya sesleniş. Zelenski Rusya-Ukrayna savaşının başından bu yana ilk kez başkanlık ofisi masasından bir halka sesleniş yaptı. Yayınlanan dokuz dakikalık videoda Zelenski pazartesi gününün zor bir gün olduğunu söylerdik. Ülkemizde bir savaş ve artık bizim için her gün pazartesi, her günün, her gecenin böyle olmasına alıştık. Mücadelemizin, savunmamızın e, devamındayız, on ikinci günündeyiz şeklinde gece düşen bu açıklamalar gündemde yer aldı sevgili izleyenlerimiz. Tabii hepimizin tabii isteği, ayrıca biliyorsunuz bununla ilgili de müzakereler, savaşla ilgili müzakereler de sürüyor. İnşallah olumlu, sağlıklı, tüm dünya için barış getiren bir açıklamalar gündeme düşer diye temenni ediyoruz.